Neye kızıyorsun, niye böylesin? Gül geç şu dünyanın yalan haline. Kimler geldi geçti, mazi söylesin. Gül geç şu dünyanın yalan haline. Bulur yatağını bırak su aksın. Sen rahat ol, hak icabına baksın. Bu telaş ne? Sen mi kurtaracaksın? Gül geç şu dünyanın yalan haline. Kendini kaptırma, düşün arada. Ebedi bir ikamet yok burada. Birkaç günlük işimiz var şurada. Gül geç şu dünyanın yalan haline. Anla, anlat gerilmeden, germeden. Konuş, danış, yerilmeden, yermeden. Ederinden fazla değer vermeden. Gül, geç şu dünyanın yalan haline.